Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler'le karşınızdayız. Bu akşam ilk gündemimiz Belçika'da dün akşam yaşanan ırkçı faşist saldırı ve bu saldırıya karşı tepki olacak. Bugün Avrupa Parlamentosu önünde büyük bir eylem vardı. Bu eylemin detaylarını sizlere aktaracağız. Rusya'daki saldırının detayları açığa çıktı. Failler tutuklandı ve faillerin şimdi Türkiye ile olan bağlantıları da gündeme geliyor. Bu konuda açıklamalar var. Bir diğer gündemimiz bu olacak ve Nevroz'dan sonra bir Mayıs hazırlıkları başladı. Devrimci Parti örgütlerin bir Mayıs'la ilgili açıklamaları var ve diyorlar ki bu sene bir Mayıs'ı kitlesel birleşik bir şekilde Taksim'de kutlayalım çağrısı var. Bu açıklamanın detaylarını sizlere getireceğiz ve M L K P Merkez Komite Üyesi Baran Serhat ölümsüzlük yıldönümü Rojava'da anıldı. Bu haberde yine bu akşam gündemimiz olacak. Özgür Haberler başlıyor. Şimdi gündemimize başlayacağız. Biliyorsunuz bu sene Nevroz'a sadece Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da değil Avrupa kentlerinde de oldukça yoğun bir katılım olmuştu. Dün de Belçika'da Nevroz etkinliği gerçekleştirildi ve bu etkinlikten sonra evine dönen bir aileye, Rojavalı aileye dönük ırkçı bir saldırı gerçekleşti ve bu ırkçı saldırı bugün başkent Brüksel'de Avrupa Parlamentosu önünde protesto edildi. Neler oldu izleyelim şimdi.
Belçika'nın Limburg bölgesindeki Heusden-Zolder kasabasında dün A K P ve M H P'li ırkçı faşistler çoğunluğu Rojavalı olan ailelerden oluşan Kürtlere yönelik linç saldırısında bulundu. Onlarca kişi sığındığı bir evde yakılma tehdidi yaşadı. Saldırılar sırasında birinin durumu ağır olmak üzere çok sayıda kişi yaralandı. Irkçı faşistler araçların içinde bulunan eşyaları da yağmaladı. Avrupa'nın farklı yerlerinden yüzlerce Kürdistanlı ve dostları Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu önünde toplandı.
Kriminal! Kriminal! Diktatör! Diktatör!
Lüksemburg Meydanı'nda yapılan eyleme Belçika Halk Evleri de katıldı. Eylemde Belçika Kürdistan Toplumu Demokratik Konseyi tarafından hazırlanan açıklama okundu. Açıklamada bu saldırıların Türk devletinin Kürt düşmanı politikalarından bağımsız olmadığına vurgu yapıldı.
L'organisation Turque des loups gris est motivée par la haine, le racisme, la misogynie et pratique une tolérance zéro envers une société plurielle et diversifiée.
Açıklamada saldırıda yedi Kürdün yaralandığı ve birinden haber alınamadığı belirtilirken bu ilk saldırı değil son olacağı da benzemiyor denildi. Açıklamada Belçika makamlarına Kürtlerin güvenliğini güvence altına almaları, Türk devletine hukuka ve eşitliğe uyması için baskı yapması çağrısında bulunuldu. K C D K E eş başkanı Zübeyde Zümrüt bu saldırıların on Ekim'de Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü ve Kürt sorununa çözüm hamlesinin büyüdüğü bir döneme denk geldiğine dikkat çekerek bu hamlenin faşizmin gölgesinde kalmasını istiyorlar dedi. P Y D Avrupa temsilcisi Mizgin Ahmet bu saldırıları ve on dokuz Mart'ta Rojava'da gerçekleşen saldırılar bir aileye yönelik saldırılar değildir, Kürt halkının davasına karşıdır dedi. Eylem sırasında Belçika polisi sık sık provokasyon çıkardı, kitleye biber gazıyla saldırdı. Kitle dağılırken de polisin provokasyonları devam etti.
Evet, bu konuşmaların ve e, dağılmanın ardından da aslında eylemden sonra da gün boyu Brüksel sokaklarında bu ırkçı saldırıya karşı öfke eylemi devam etti, tepki eylemi devam etti ve bu eylemlerde Belçika polisinin zaman zaman saldırısı gerçekleşti. Şimdi diğer gündemle e, devam edeceğiz. Diğer gündemimiz de Rusya'daki e, DAEŞ saldırısı. Yani saldırı DAEŞ üstlendi. E, dört kişi e, gözaltına tutuklandı ve e, şimdi bu katliam faillerinin Türkiye'deki izi de gündeme geldi. Çünkü katliam faillerinden biri Şubat ayında İstanbul'daymış. E, Instagram hesabından fotoğraflar paylaşıyor İstanbul'una dair. Bir tanesi de Türkiye üzerinden Rusya'ya geçmiş. E, şimdi tüm bunlar ne? E, neler yaşandı saldırının ardından bunu izleyelim.
Rusya'nın başkenti Moskova'da bir konser salonuna düzenlenen ve DAEŞ'in üstlendiği saldırıda can kaybı yüz otuz yediye yükseldi. Sledkom'dan yapılan açıklamada şüphelilere ait olduğu ifade edilen beş yüz mermi ve yirmi sekiz şarjöründe olay yerinde ele geçirildiği belirtildi. Katliam saldırısının ardından gözaltına alınan dört kişi tutuklandı. Mahkeme faillerin Rusya'da yaşayan Tacikistan vatandaşı olduklarını duyurdu. otuz iki yaşındaki Dalerjon Mirzoyev, otuz yaşındaki Said Agram Murodoli Racabalizoda, yirmi beş yaşındaki Fariduni Şamsidin ve on dokuz yaşındaki Muhammed Sobir Fayzov'un yirmi sekiz Mayıs'taki duruşma öncesine kadar tutuklu kalmasına karar verildi.
Mahkemeden yapılan açıklamada dört kişiden üçünün suçlarını itiraf ettiği de belirtildi. R I A Novosti haber ajansı faillerden Fariduni Şamsidin'in geçen ay İstanbul'dan fotoğraf paylaştığını yazdı. Habere göre katliam faili yirmi üç Şubat günü Fatih Camii ve çevresinden paylaşımlar yaptı. R I A Novosti'nin haberine göre zanlının yirmi üç Şubat'ta Rusya'da yasaklı olan Instagram üzerinden paylaştığı sekiz karenin neredeyse tamamında lokasyon olarak Aksaray İstanbul işaretlendi. Paylaşımlarda Faridun'un serpme kahvaltı yaptığı Fatih Camii'nin içinden de poz verdiği görülüyor. Rusya Today televizyonunun genel yayın yönetmeni Margarita Simonyan gözaltına alınan şüphelilerden birinin sorgulandığı anının görüntülerini paylaştı. Gazete Duvar'da yer alan habere göre videoda şüphelinin ağır aksanlı bir Rusçayla kendisine sorulan soruları yanıtladığı, dört Mart'ta Türkiye'den uçtuğunu söylediği duyuldu. Şüpheli bilmediği kişilerden Telegram üzerinden para karşılığı saldırıyı yapmak için talimatlar aldığını anlattı.
E şimdi e, tabii bir Mayıs yaklaşıyor. bir Mayıs'ın nerede kutlanacağı bir her yıl olduğu gibi bu yılda tartışma konusu. Geçen hatırlıyorsunuz bir Mayıs'ın son kez yasaklı bir Mayıs diye diski propaganda yapmıştı. Cumhurbaşkanı seçimlerine denk gelmişti. Fakat bu yılda yasaklı e, olacağı şimdiden belli. Dolayısıyla da devrimci partiler, sendikalar, eylem birlikleri, platformlar, örgütler bugün ortak bir açıklama yaptılar ve dediler ki biz bu yıl bir Mayıs'ı Taksim'de birleşik ve kitlesel bir şekilde kutlamak istiyoruz. Bu, bu nedenle herkes üzerine düşeni yapsın çağrısında bulundular.
iki bin yirmi dört bir Mayıs'ı yaklaşırken bir araya gelen çok sayıda devrimci parti, örgüt, sendika ve platform yayınladıkları bildiriyle bir Mayıs alanının Taksim olduğunu vurguladı. Tüm devrimci demokrat kamuoyuna kitlesel birleşik bir Mayıs'ı Taksim alanında örgütleme çağrısı yaptı. Bölgede emperyalist saldırganlığın yol açtığı katliamların sürdüğü kapitalist emperyalist sistemin derinleşen kriziyle milyonlarca işçi ve emekçiye kölelik ve sefalet koşullarının dayatıldığı bir dönemde bir Mayıs'ın karşılandığını belirtilen açıklamada şöyle denildi. Böylesi bir dönemde tüm bu saldırılara karşı tarihsel ve güncel anlamına uygun birleşik, kitlesel ve devrimci bir Mayıs'ın örgütlenmesi hayati bir önem taşımaktadır. bir Mayıs iki bin yirmi dört toplumsal direnişin tüm bileşenlerine, işçilere, kadınlara, öğrencilere, halklara yönetilen topyekün saldırıya karşı topyekün direnişin günü olmalıdır. Toplumsal mücadelenin hapsedilmeye çalışıldığı cendereden çıkışı için iki bin yirmi dört bir Mayıs'ının Taksim'de kutlanılmasının siyasal anlamı ve önemi açıktır ifadeleri kullanılan açıklama şöyle devam etti. iki bin yirmi dört bir Mayıs'ını baskı ve saldırılara karşı yanıt olması için Birleşik Kitlesel Devrimci bir Mayıs'ı Taksim'de birlikte örgütlemek için tüm devrimci yapıları, sendika ve kitle örgütlerini güçlerini birleştirmeye ve ortak davranmaya çağırıyoruz. Açıklamaya imza atan kurumlar şunlar: Alın Teri, B D S P, Devrimci Parti, Birleşik İşçi Hareketi, D K D E R, Dev Tekstil, Devrimci Hareket, E H P, E S P, İşçi Emekçi Birliği, İşçi Hareketi Koordinasyonu, İ K E P, İşçi Birlikleri Sendikası, Kaldıraç, Köz, Mücadele Birliği Platformu, Odak, Proleter Devrimci Duruş, SODAP, Sosyalist Kadın Hareketi, TOMİS, Yeni Dünya için Çağrı.
Evet, şimdi Rojava'ya gideceğiz. M K P Merkez Komite Üyesi ve Rojava temsilcisi Baran Serhat'ın ölüm yıl dönümü iki bin on dokuz yılında yirmi üç Mart'ta Türk Devleti tarafından Serekaniye'de e, düzenlenen suikast saldırısında ölümsüzleşmişti. Rojavalı komünistler bir kez daha Baran Serhat'ı andı.
Marksist-Leninist Komünist Parti M L K P Merkez Komite Üyesi ve Rojava temsilcisi Bayram Namaz Baran Serhat Rojava'da anıldı. Rojavalı komünistler Kobane, Dirbesiye, Kamışlo ve Heseke'de anmalar gerçekleştirdi. Anmalarda saygı duruşunun ardından sinevizyon gösterimleri yapıldı. Komünist Devrimci Hareket T K Ş, Kobane'de gerçekleştirdiği anmada Baran Serhat'ın sosyalist yurtsever çizginin öncüsü olduğunu hatırlattı. Bizler onun izindeyiz dedi. Anmada Yılmaz Bahrareş'in öğrencileri müzik grubu şarkılar seslendirdi. Dirbesiye'de gerçekleştirilen anmada konuşma yapan T K Ş temsilcilerinden Cemil Sidvo, bugün binlerce Baran, Ahmet ve Metin yetişiyor dedi.
Em tu car jî van gavanê hanê nahêlin dijmin bigihê armancê xwe heta ku gilopa xwîn di canê me de hebe em ê parastina Rojava bikin û em ê parastina axa xwe welatê xwe bikin li her derê miletê bindest li kî de hebe em ê tim li pişta wan bisekinin û em ê tim jî bi vî rengî hanê serkeftinên mezin têxin destê xwe de.
Kamışlo'da T K Ş binasında yapılan anmada konuşan T K Ş temsilcilerinden Abdülhalim Osman ise Baran Serhat'ın bayrağı kendilerine devrettiğini belirtti. Bugün onun bayrağını yüksekte tutma görevi bizim omuzlarımızdadır dedi. Heseke'de ise Devrimci Komünist Gençler C K Ş anma düzenledi. Anmanın ardından Şehit Baran Serhat Bahçesi'nin açılışı yapıldı. C K Ş sözcüsü Destan Serhat zorlu süreçlerde dahi Baran Serhat'ın mücadeleyi büyüttüğünü hatırlattı.
Dibe ku em tenê di alanekî de bimînin, dibe ku em tenê di kolanekî de jî bimînin, lê her car em ê bînin bîra xwe ku em şagirtên Fermandar Baran Serhed.
Genç kadınlar adına konuşma yapan Ekin İsyan ise Baran Serhat'ın devrimi evlerin içine taşıma vurgusunu hatırlattı. yirmi üç Mart'ı Rojava devrimini büyütmenin ve yaymanın adımı yapmalıyız dedi.
Dijmin ji vê sekna me ditirsin, bera hîn bitirsin. Bera zanibe em hene û em ê her hebin.
Evet, siyasi kırım saldırıları artıyor. İşkencelerde de artış var. E, bu kez Hakkari'de Yalçın Kaval ifadesi var denilerek gözaltına alındı, karakola götürüldü. Karakolda işkence gördü ve ölümle tehdit edildi.
Hakkari'deki Merzan Şehir Stadyumunda dün Hakkari Zapspor ile Mazıdağ Spor takımları arasındaki müsabakanın ilk yarısında seyircilerin sahaya inmesi üzerine arbede yaşandı. Küçük kızı ile maç izlemeye giden Yalçın Kaval'da yaşanan arbede arasında kaldı. Olay sonrası evine giden Kaval futbol müsabakasındaki olaylar gerekçe gösterilerek iftar sonrasında evine giden polisler tarafından gözaltına alınarak Atatürk Polis Karakolu'na götürüldü. Kaval burada çok sayıda polis tarafından işkenceye uğradı. Kaval avukatının girişimi üzerine Hakkari Devlet Hastanesi'nden rapor aldı. Yaşananları öğrenen Kaval'ın yakınları hastaneye akın etti. Duruma tepki gösteren aile bireyleri Kaval'ın gördüğü işkenceyi kayıt altına aldı.
Hatice Yıldız yetmiş beş yaşında tutuklandı. Tutuklanırkenki görüntüsünü görmüşsünüzdür. Sedyeyle çıkartılıyor ve suçlama ise hapishanedeki e, çocuğuna para yatırmak. E, bu kez e, oğlu Alper Yıldız'ın e, bu tutuklamaya tepkisi var. Diyor ki annem hakkında verilen karar siyasi, e, ağır hasta ve hapishanede kalamaz diyor.
İlaçları gösterdim onlara, müsait olmadığını, yani hasta olduğunu, sizinle onlarla beraber gidemeyeceğini söyle, söylediğim halde hiç dinlemediler.
İstanbul Esenyurt'ta oturan yetmiş beş yaşındaki tutsak annesi Hatice Yıldız'a hapishanede bulunan kızına ve kızının koğuş arkadaşına para gönderdiği için hakkında örgüte finansman sağlamak iddiasıyla dava açılmış, üç yıl süren yargılamanın ardından örgüte finansman sağlamak iddiasıyla dört yıl iki yıl hapis cezası verilmişti. Bir dizi sağlık sorunu olan Yıldız evine giden polislerin ardından fenalaşması üzerine sedye ile önce hastaneye daha sonra tutuklanarak Bakırköy Kadın Kapalı Hapishanesi'ne götürüldü. Polislere annesinin bu şartlarda gözaltına alınamayacağını söylediğini aktaran oğlu Alper Yıldız, annemin ilaçlarını gösterdim onlara, hasta olduğunu söylediğim halde hiç dinlemediler dedi.
Yani o annemin kan tahlilleri, kalp grafiği falan hiçbir şey çıkmadı. Da onlar çıkmadan annemi zorla sedyeden kaldırıp şeye götürdüler. Ben de tehdit ettiler. Hastanede işte seni de gözaltına alırız, seni de götürürüz. Beni bu şekilde tehdit edip annemi o şekilde şeye, sandalyeye zorla oturtup böyle götürdü.
Annesinin ağır hasta olduğunu ve hapishanede kalamayacağını belirten Yıldız, annesine verilen hapis cezasının hukuk dışı bir karar olduğunu belirtti.
Ha, ağır hasta yani. Yani aslında bu e, hukuk dışıdır. Ya siyasi bir şeydir, biliyor musun? Ya siyasi bir şey. Yani bu aileye, bize ya da anneme yani bir siyasi bir cezadır. Yani şey değil, hukukla alakası olmayan bir şey.
Evet, Leyla Zana DEM Parti'nin seçim çalışmaları kapsamında bugün Urfa'da Suruç'taydı. Suruç'ta otuz üç Türk yolcusunun katledildiği Amara Kültür Merkezi'nin önüne gitti. Orada bir anma, yapılan anmaya katıldı ve otuz üç devrimciyi andı. Sosyalist kardeşlerimizin anısı mücadelemizde yaşayacak diye konuştu.
Sevgili yoldaşlar, genç agitler, sizler gerçek enternasyonalist ruhu taşıyordunuz. Ve çok hümanist ve insani bir biçimde ezilen Kürt halkının yanında yer aldınız. Onların çocuklarına oyuncak getirdiniz. Bu halkın fedakar, vefalı çocukları asla sizi unutmayacak. An be an mücadelelerinde sizi yaşatacak. Rahat uyuyun. Siz kardeşliğin gerçek sembollerisiniz. Sizi saygıyla anıyorum. Aydınlık içinde kalın.
Evet, seçim çalışmalarına devam edeceğiz. Bugün DEM Parti'nin eş genel başkanı Tuncer Bakırhan Ağrı'da Nevruz mitinginde konuştu. Yine DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları Mersin'de adalet nöbetini ziyaret etti. Bugün Mersin'de önemli bir açıklama vardı. Bu açıklamayı da DEM Parti Mersin İl Örgütü yaptı ve biliyorsunuz seçim döneminde iktidarın taşımalı seçmenleri var. Bu kez Mersin'de DEM Parti dedi ki üç gazeteci de iktidarın taşımalı seçmenlerinden dedi ve isimlerini açıkladılar tek tek.
Ağrı'daki Nevroz buluşmasına binlerce kişi katıldı. Mitinge katılan DEM Parti Milletvekili Sırrı Sakık iktidarın kentteki seçim oyunlarına dikkat çekti.
Buraya seçmen taşıyorlar. Bak buraya seçmen taşıyorlar. Ne yapmak istiyorlar? Ağrı halkının iradesini işte vali, işte rektör gasp etmeye çalışıyor. Bu yetmiyor. Dışarıdan polisler ve askerler, şöhleri pöhleri getirip burada Ağrı halkının iradesini gasp etmeye çalışıyorlar.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan otuz bir Mart seçimlerinde kentte büyük bir zafer elde edeceklerini vurguladı.
Emin olun, Biz kazanırsak yoksullar kazanacak. Biz kazanırsak emekçiler kazanacak. Bizler siz emekçi halkımızı ele mahkum etmeyeceğiz. Aç açıkta insanımız kalmayacak.
Türkiye'nin bir yol ayrımında olduğunun altını çizdi. Altı gün kaldı, bizim olanı alacağız diye konuştu.
Bunlar emin olun ki bizi bir, bir şey yerine koymuyorlar, saymıyorlar. Kendimizi saydırmak için ne yapacağız? A K P'yi Ağrı'da tabela partisi yapacağız.
Konuşmaların ardından miting Azat Bedran ve Mizgin Turan'ın seslendirdiği şarkılarla sona erdi. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Mersin'de adalet nöbetini ziyaret etti.
Kürdistan'ın, dört parça Kürdistan'ın ve Orta Doğu'nun barış dışında bir seçeneği yok demişti. Ve bizler İmralı tecridinin ortadan kalkmasının, barış ve diyalog sürecinin açılmasının hem Kürt sorununun bu ülkede, Türkiye'de barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmesinin önünü açacağına inanıyoruz. Hem de Orta Doğu'da yaşanan birçok meselenin çözülmesi konusunda da kapıları aralayacağını düşünüyoruz.
Bu çetenin diğer rant ortakları bu kentte kendisine gazeteciyim diyen üç kişi.
DEM Parti Mersin İl Örgütü Akdeniz Belediyesi'nin A K P'li Başkanı Mustafa Gültan otuz bir Mart yerel seçimleri öncesi taşıdığı seçmenlerin içinde para karşılığı haber yapan üç gazetecinin isimlerini açıkladı.
Bunlardan birisi Mehmet Selvi, bir diğeri Reşit Doğan. Bu elimde gördüğünüz Mehmet Selvi ve Reşit Doğan isimli kendisine gazeteciyim diyen iki kişinin seçmen kaydı. Bu iki kişi aslında biri Tarsus'ta, biri Yenişehir'de oturmasına rağmen seçmen kayıtlarını Hamidiye Mahallesi'nde bir adrese taşımışlar. Bunlar Gültak ve ekibinin rant ortakları, bunlar Gültak ve ekibinin e, sahtekar seçmenleri.
Milletvekili Ali Bozan üçüncü kişinin de Yasemin Toklucu olduğunu açıkladı.
Bir diğeri Yasemin Toklucu. Yasemin Toklucu aslında Yenişehir'de oturmasına rağmen on dokuz kişiyle birlikte Hamidiye Mahallesi'nde bir dairede görünüyor. Şimdi Yasemin Toklucu kim? Yasemin Toklucu Mobil Haberci in, e, isimli internet sitesinde sürekli e, eline tutuşturulan kağıtlarda yazılı olan metinleri okuyan ve bu metinlerde terörle başlayıp terörle bitiren kişi.
Evet, son gündemimizde işsizlik rakamları olacak. TÜİK sarayın işsizlik rakamını açıkladı. Buna tabii ki DİSK'in itirazı var. DİSK de gerçek e, geniş e, tanımlı işsizlik rakamını açıkladı ve Türkiye'nin Avrupa'da şampiyon olduğunu belirtiyor DİSK. Öte yandan da Birleşik Kamu İş'ten de açlık ve yoksulluk sınırına ilişkin rakamlar geldi.
Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK iki bin yirmi üç yılı iş gücü istatistiklerini yayınladı. Resmi rapora göre işsiz sayısı iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre üç bin on sekiz bin kişi azalarak üç milyon iki yüz altmış dört bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise bir virgül sıfır puan azalarak yüzde dokuz virgül dört seviyesinde gerçekleşti. Geniş tanımlı işsizlik olarak da anılan zamana bağlı eksik istihdam, potansiyel iş gücü ve işsizlikten oluşan atıl iş gücü oranı iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla göre bir virgül beş puan artarak yüzde yirmi iki virgül sekiz oldu. İşsizlik raporunu yayınlayan DİSK-AR ise Türkiye'nin Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında en yüksek geniş tanımlı işsizliğe sahip ülke durumunda olduğunu belirtti. Yapılan açıklamada iki bin yirmi üçte Türkiye'de dar tanımlı işsizlik yüzde dokuz virgül dört ve geniş tanımlı işsizlik oranı yüzde yirmi iki virgül sekiz iken A B üyesi yirmi yedi ülke ortalamasında dar tanımlı işsizlik oranı yüzde altı virgül iki ve geniş tanımlı işsizlik oranı yüzde on iki virgül ikidir denildi. Öte yandan Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Açlık ve Yoksulluk Araştırması Mart ayı sonuçlarını açıkladı. Türkiye'de dört yıldır kesintisiz artan gıda fiyatları yüzünden hızla yükselen açlık sınırı Mart ayında ilk kez yirmi bin lira sınırını aşarken yoksulluk sınırı da elli yedi bin lirayı geçti. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Sekreteri Özgür Aras, Mart'ta açlık sınırı bir önceki aya göre yüzde beş virgül dokuz, yoksulluk sınırı ise yüzde on bir oranında artış kaydetti dedi.
Gıda fiyatlarında yaşanan önlenemez yükseliş, açlık sınırını Mart ayında bir önceki aya göre bin yüz yirmi beş lira daha arttırarak yirmi bin doksan sekiz liraya çıkardı. Yoksulluk sınırı da Mart'ta dört bin dokuz yüz beş lira artarak elli yedi bin iki yüz seksen liraya yükseldi.
Evet, böylece Özgür Haberler'in sonuna geldik değerli izleyenler. Özgür Haberler ezilenlerin gündemiyle yarın akşam yine Türkiye ve Kuzey Kürdistan saatiyle yirmide karşınızda olacak. Hoşçakalın.